Değerli sağlık çalışanları ve basın emekçileri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. 2003 yılından itibaren sağlıkta dönüşüm programıyla birlikte uygulanan performansa yönelik ek ödemeye hep karşı çıktı. Sağlık hizmetinin bütüncül bir hizmet, ekip işi olduğunu hep vurguladı. Biz insan onuruna yaraşan, emekliliğimize yansıyacak temel ücret talep ediyoruz. Yoksulluk sınırının 8.000 liranın üzerinde olduğu bir ülkede ne yazık ki sağlık emekçilerinin çok büyük bir kısmı yoksulluk sınırının yarısı kadar ücret alabiliyor. Hekimler arasında ise özellikle pandemi döneminde işin asıl yükünü üstlenen genç uzman hekimler ve asistan hekim arkadaşlarımız bu ek ödemeler döneminde ciddi hak kaybına uğramıştır. Onun için biz performansa dayalı parça başı çalışmayı değil, söylediğim gibi bütüncül ve temel ücret talep ediyoruz. Diğer taraftan pandemi döneminde çalıştığımız iş yerlerimizde bütün sağlık emekçileri aynı riski alırken tomografi istediğimiz hastamız radyoloji ünitesine gittiğinde asıl en büyük riski taşıyan işçi arkadaşımız, tomografiyi silen, onu götürüp getiren, taşıyan sağlık emekçi arkadaşımız ne yazık ki pandemi döneminde ek ödemeden herhangi bir ücret almamıştır. Bu hem çalışma barışını bozuyor hem de asıl risk altında olan sağlık emekçilerinin bu dönemde gerçekten gelir kaybına uğradığını söyleyebiliriz. Sonuç itibariyle performansa dayalı ek ödemeyi reddediyoruz. İnsan onuruna yakışır bir ücret talep ediyoruz. Bunun için her dönem söz söyleyeceğiz ve mücadele edeceğiz. Katıldığınız için teşekkür ediyorum.